Brokoli çorbası için bir kaşık tereyağı ve bir kaşık zeytinyağını aldım yemek kaşığıyla. Üzerine de bir kaşık dolusu un ilave ediyorum. Bunları bir miktar kavuruyorum. Un karışımının üstüne iki bardak su, iki bardak süt olan karışımımı ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyin, yedire yedire. Bir çırpıcı yardımıyla da yapabilirsiniz buradaki işlemi. Bunları artık ilk aşamadan sonra devamını daha rahat dökebilirsiniz. Evet, bu süt, su, süt karışımını da yaptıktan sonra artık diğer malzemelerimizi atabiliriz. Burada bir adet patates, bir adet soğan ve bir adet de havuç var. Bunları normal küp küp kestim. Çok özenli kesmenize gerek yok. Bunları da içine kattım. Arkasından brokoli, beş yüz gram kadar brokoli kullanıyorum. Onları da içine atıyorum. Ben çok azıcık sıcak suda beklettim ama siz direkt çiğden de atabilirsiniz. Bunları da hafif şöyle içine bastırarak karıştırıyorum. Zaten birazdan yumuşayacak hepsi. Ondan sonra çok daha rahat karıştırabileceğiz. Ve üstüne de bir de üç çorba kaşığı yine kremasını ekliyorum. Kremalı bir çorba olacak. Burada bunları haşlanmaya bırakacağım. Haşlanma süreci bittikten sonra baharatlandırılmasını yapıp blenderdan geçireceğim. Sebzelerimiz yaklaşık yarım saat içerisinde yumuşadı. Artık baharatlandıracağım. Bir miktar muskat rendesi yapıyorum. Bu kremalı kullandığınız şeylere çok yakışıyor. Ona göre kullanımını sağlayabilirsiniz diğer yemeklerinizde de. Muskat rendesini yaptıktan sonra bir miktar toz baharat atıyorum. Toz kırmızı toz biber atıyorum. Bunları bir çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Bir çay kaşığı karabiber atıyorum. Ve yine bir çay kaşığı da tuz atıyorum. Baharatlandırmayı yaptıktan sonra şimdi blenderdan geçireceğim. Önce şöyle bir hemen karıştırıyorum baharatlar içine girsin diye. Ve şimdi artık blenderdan geçirebilirim. Önce biraz düşük ayarda, sonra da yüksek ayarda pürüzsüz bir kıvam alana kadar blenderlıyorum. Çorbayı blenderdan geçirdim. O ara, o sürede bana kıvamı biraz yoğun geldiği için bir bardak sıcak su ekledim. Siz yine kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Daha fazla eklemek istiyorsanız. Yalnız tabii brokoli tanelerinden dolayı bu diğer çorbalara göre daha kıvamlı bir çorbadır. Artık servise alabiliriz. Brokoli çorbası servise hazır. Üzerine bir miktar krema gezdirdim ve ben haşlanmış mısır da ekledim. Bu e, tatlı mısırlardan bir kaşık da üstüne bıraktım. Görüntü olarak çok görünmese de tadına çok yakışıyor. Sizin de mısır eklemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.